Panzerci misin vay vay, tomacı mısın vay vay, panzerci misin vay vay, tomacı mısın vay. Aklı selim orada geziyor, aklı selim orada geziyor. Çapulcular safa benziyor, çapulcular safa benziyor. Benim gencim beni taşlıyor, benim gencim beni taşlıyor. Buluruz bir çare, haydi ya sabır, elbet bunda vardır bir hayır. Panzerci misin vay vay, çevikçi misin vay vay, panzerci misin vay vay, çevikçi misin vay. Sokak taşı biçim biçim, sokak taşı biçim biçim, uyumuyorum halkım için, uyumuyorum vatan için. Direnme git kendin için, direnme git kendin için, bulunur bir çare, haydi ya sabır, elbet bunda vardır bir hayır. Panzerci misin vay vay, tomacı mısın vay vay, panzerci misin vay vay, tomacı mısın vay. Yüz maskesi çeşit çeşit, yüz maskesi çeşit çeşit, sorsan içinde yoktur reşit, sorsan içinde yoktur reşit. Vur tencere, çatal kaşık, vur tencere, çatal kaşık, bu devletle atma aşık, bu devletle atma aşık. Panzerci misin vay vay, çevikçi misin vay vay, panzerci misin vay vay, çevikçi misin vay. Vatan sana canım feda, vatan sana canım feda, yok mu bize de hoş bir seda, yok mu bize de hoş bir seda. Panzerci misin vay vay, çevikçi misin vay vay, panzerci misin vay vay, çevikçi misin vay. Vatan sana canım feda, vatan sana canım feda, helal.